Gemide kal. Gelemezsem kaldır.
Yayın aç. Jeneratörü al jeneratörü. Kapıyı kapat kapıyı.
Ben niye alıyorum, o benden daha iyi oynuyor ya.
Ben tamam o zaman. Lan ekran açsana hızlı.
Abi ben de ekran açamam.
O zaman hızlı aç, ekran aç. Ya kaldırmayayım kaldırma. Hızlıca git içeri.
Ben jeneratörün nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ama ekran aç, ben niye diyorum sana şey diye.
Saat kaç?
Benim canım az. Senin canın çok.
Abi hızlıca gir işte.
Benim canım
Oğlum uyanmadı.
5-6 saat.
O uyanacak şimdi bekle.
Uyanmadı bu.
Uyanacak uyanacak.
Alayım mı?
Abi koru beni.
Dev geliyor, dev geliyor.
Arkadaşlar bir jeneratörü söksün ya.
Gelecekse göreceği de var ya. Dur bakayım canlanacak mı?
Gideyim mi?
Ben sökmeyin de zaten.
Ben git.
Ama yayın aç.
Ananı sikeyim, ne vurdum ben sana.
Aferin sana.
Uyansana orospu çocuğu. Aa ölmüş bu.
Aa günaydın.
Allah Allah. Aa, kim öldürdü ya?
<laughs> Oğlum ben lazeri vurdum sanıyorum. <laughs> Hapra tek yemiş ama.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan değişik.
Kuzen neredesin? Aa!
Ne maskesi kanka, ne anlatıyorsun ya?
Ulan ağzım dilim damağım kurudu korkudan. Ne yaptın lan sen?